Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün KütüphaneVlog yapıyoruz. Kütüphane date'lerimiz başlamış bulunmakta. Çünkü neden? Çünkü benim vizelerim yaklaşmıyor. Geldi. Yani dibimizde artık ve benim notlarımın her biri bir yerde. Bazı eksik yanları da var. Ödev yapmam lazım. O kadar çok şey var ki. Ama bugün okuldaki kütüphanede değiliz. Çünkü İstanbul çok soğuk. Benim bugün okulda dersim yok. Ve yurtta kütüphane var. O yüzden yurttaki kütüphanedeyiz arkadaşlar. Gerçi bu vlog sadece bir günlük olmayacağı ve uzunca bir süreci kapsayacağı için bu videonun girişinde <laughs> okulda olmayabiliriz ama devam eden süreçlerinde okuldaki kütüphaneyi de aktif bir şekilde kullanacağız. Şimdi benim notlarımı toparlamam lazım. 4 ya da 5 tane sınavım var vize için. Diğerleri ödev yapacağım dediler. Bazıları da dediler ki vize yapmayacağım, final yapacağım. Keşke vize yapsan da final yapmasan. Yani en azından vize %40 etkiliyor ya. Düşük alırsak daha az etki ederdi. <laughs> Ama işte maalesef bazı durumlar. Neyse, benim notlarımı toparlamam lazım. Fotokopileri çıkarttım. Yani vize gelecek diye o da, yoksa hiç yapmıyordum öyle şeyler. Neyse ya, uf. Hazır kütüphane de boşken, ki bu çok düşük bir olasılık oluyor genelde. Yani gerçi millet aşağıdaki kütüphaneyi kullanmıştır. Ben orayı sevmiyorum. O yüzden burası boş gibi bir şey. Öyle. Başka söyleyecek bir şeyim yok ya. Çalışmaya başlayalım arkadaşlar.
Okuldaki kütüphanedeyiz dersten önce. Hemen birkaç tane işim var, onları halledeceğim. Sonra bugün galiba kütüphanede geçecek.
Şöyle etrafımı göstereyim. Ben bilgisayar tarafına geldim. Umarım sesim duyuluyordur şu anda. Bilgisayarı açtım. Ödev yapmam lazım şimdi. Şimdi kütüphaneden çıktım. Bir tane kitap aradım. Aradığım kitabı bulamadım. Birileri almış. Ve yeterli sayıda da yokmuş. O yüzden üzüldük. Ama işte ödevimi yaptım. Bitti. Şimdi kırtasiyeye gidiyorum. Fotokopi çektireceğim. Hatta şu slaytlarımın falan da bir fotokopisini çektireyim. Oradan da derse gideceğim. Dersten de çıkacağım. Biraz kütüphanede kalayım çünkü yurtta çok çalışmıyorum. <laughs> Yani burada belki daha çok çalışırım. Belki bir ihtimal. Öyle. Burası ilk kez bu kadar boş. İlk kez yani. Hava leş gibi olduğu için midir nedir bilmiyorum ama etrafta kimse yok neredeyse. Yani bizim okul için aşırı boş bir görüntü. Normalde biliyorsunuz çektiğim videolardan da bayağı kalabalık oluyor. Şu anda neredeyse bomboş yani. Şuraya bakar mısınız? <laughs> Gerçi ben de hiç gelesim yoktu. Eşofmanla geldim. Çünkü sonra da kütüphaneye kalacağım dedim. İnsanlar gelmiyorsa da haklılar yani. Bir şey diyemiyorum. Hava da çok soğuk. Hava çok soğuk ve ben açım. O yüzden de çorba içmeye geldim. Bayağı sıcakmış ama beğendim, ben böyle severim zaten. Çok iyi geldi ya. Arkadaşlar sabah sabah asıl çorba yenir. Bence kahvaltıdan daha iyi hissettiriyor. Hele kış günlerinde. Bu arada arkadan da 1000 tane mesaj geliyor. Kim bilir ne diyorlar. Şunu da içeyim. Neyse ben bunu içmeye devam edeceğim. O yüzden kapatayım, bir de şu mesajlara döneyim. Bakalım ne diyorlar. Dersim bitti ve ben yine kütüphaneye gidiyorum. Çünkü çalışmam lazım. Bugün çok çalıştığım için kendime izin verdim ve şimdi bir şeyler izleyeceğim. Kapatmamış olmayayım diye. Bu grup vizeden çıktı. <laughs> Elif kaçma. Leş gibi bir sınavdan çıktık. Ellerimiz koptu. Çünkü yetiştiremiyorduk neredeyse. Yapamadığımız için değil, süre yetmediği için de. Öyle bir durum güncellemesi yapalım arkadaşlar. Şimdi de oturup birazcık kendimize gelelim. Sonrasında da gidip diğer sınavlarımıza çalışalım dedik. Tahmin edin yine neredeyiz? Kütüphanede.
Arkadaşlar. Şöyle. Şimdi oturacağım yere gideyim. Oturalım. Diğer sınavlarımıza çalışmamız lazım. Bir saniye. Evet, geçiyorum. Çok kötü çıkıyorum diyor ve çıkmak istiyorum. Sanki ben çok iyi çıkıyorum. Vize final haftası bu kadar oluyor yani. Ay suratım aşırı solmuş. <laughs> Bu kadar solgun olacağımı düşünmemiştim. Neyse biz dönüyoruz ya. Yeter kütüphanede artık. Dönüyoruz öyle.
Göstersene şu manzarayı. Bak şöyle şey ya.
Ha, kütüphaneye odaklayalım, evet.
Bir de şu.
Şu an çok perişan bir durumda gibi hissediyorum kendimi. Çünkü yağmur yağıyor. Ve ben sınava gidiyorum. Ve yağmur gün boyu sürecek. Neyse iyi ki dönüp şemsiyemi almışım. Çünkü başta çıkarken şemsiyemi de almamıştım. Sonra dönüp aldığım için şu an çok doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum. Etrafı çekeyim bir saniye. Gördüğünüz gibi her yer sırılsıklam. Ay bir yandan da okula yürüyorum. Yokuş çıkıyorum bu yağmurda. Nefret ederim zaten yokuştan. Öyle. Biraz da etrafımı göstereyim dedim. Burası birazcık daha yüksek bir nokta. Öyle. Ne kadar belli oluyor şu an hiç bilmiyorum. Şimdi yola devam etmem lazım çünkü yeterince ıslandım. Arkadaşlar ölmüş bulunmaktayım. Vizemin son günündeyim. 2 tane vizem var bu arada. Valizlerim. Hep birlikte okula geldik çünkü buradan havaalanına gideceğiz. Şimdi hocam, ay basmayı unutmuşum. Bir dakika. Önümü görmüyorum. Evet. Size video çekeyim derken asansörde basmayı unutmuşum. Neyse hocamın yanına uğradım. Bildirim için gerekli bilgileri aldım ve şimdi aşağı inip ders çalışıyorum arkadaşlar.
Sınavlarım bitti. Yani vizelerim sona erdi. Şu anda da Antalya'ya gitmek için otobüs bekliyorum. Bu da videonun kapanışı olur arkadaşlar. Öptüm herkese.